Kafamı parçalamak istiyorum.
Gözünü aç bana bak.
Ne var benim geçmişimde? Bana eziyet eden kim?
Kolay olacak diyemem. Birlikte atlatacağız. Hatırladığın her şeyin cevabı var bende. Her ne olursa olsun önce bana gel.
Sana rağmen alacağım kızımı.
Çok büyük bir hata yaptın Nurşah Demirhan'ın.
Yeter be! Olmaz olsa senin gibi avukat.
Çocuğu görmek istiyorum.
Göstertmiyorum. Hadi, hadi.
Hoş geldin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.